Merhaba arkadaşlar, bir Nisan Pazartesi iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat yirmi bir kırk beş İtalya Serie A Inter Empoli maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Inter oynadığı en son karşılaşmada Napoli ile bir bir berabere kalmış. Atletico Madrid'e üç bir mağlup olmuştu. Bologna'yı bir sıfır, Genoa'yı iki bir, Atalanta'yı dört sıfır mağlup etmişti Inter. Empoli'nin form durumuna baktığımızda Bologna ve Milan'a bir sıfır, Cagliari'ye yine bir sıfırlık skorlarla mağlup olmuştu. Sassuolo'yu üç iki yenmiş, Fiorentina ile ise bir bir berabere kalmıştı. İki takımın kendi arasındaki karşılaşmalara baktığımızda Empoli evinde Inter'e bir sıfır mağlup olmuştu. Inter deplasmanda Empoli'yi üç sıfır yenmişti. Inter kendi evinde Empoli'ye bir sıfır kaybetmişti. Inter kendi evinde oynadığı karşılaşmada Empoli'yi dört iki yenmiş ve kendi evinde oynadığı bir diğer karşılaşmada Empoli yine üç ikilik skorla mağlup etmişti Inter. Inter ile Empoli arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı bir sıfır çifte şans ve iki buçuk alt combo. Saat on üç otuz İtalya Serie A Bologna Salernitana maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Bologna oynadığı en son karşılaşmada Empoli'yi bir sıfır yenmiş, Inter'e bir sıfır kaybetmişti. Atalanta'yı iki bir, Verona'yı iki sıfır, Lazio'yu iki birlik skorlarla mağlup etmişti Bologna. Salernitana'nın form durumuna baktığımızda Lecce'ye bir sıfır, Cagliari'ye dört iki yenilmiş, Udinese ile bir bir berabere kalmıştı. Monza'ya iki sıfır, Inter ise dört sıfır mağlup olmuştu Salernitana. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda Salerno oynanan son karşılaşmada Bologna iki bir kaybetmişti. Salernitana evinde iki iki, deplasmanda bir bir ve bir diğer evindeki oynadığı karşılaşmada bir birlik skorlarla berabere kalmıştı. Bir diğer karşılaşmada ise Bologna kendi evinde Salernitana'yı üç iki mağlup etmişti. Bologna ile Salernitana arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir buçuk üst. Video sonundaki kanallarımdan iddaa kazandıran tahminler, futbol ve bahis, banko iddaa analizleri, iddaa tahmin tips, iddaa programı ve iddaa bülteni, süper kasa taktikleri, iddaa sağlam tahminler kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri ve yorumları için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.